Herkese selam tekrardan kanalıma ve yepyeni video hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber T Y T günlüğü serisine başlıyoruz. Hazır mısınız? Ben değilim.
Your hands in the holes of my sweater. If I may just take your breath away.
Allah yardımcım olsun diyerekten.
I don't mind if there's not much to say. Sometimes.
Bu yolculuk büyük ihtimalle çok çok uzun olacak. Bu yolculuğun bir sonu var mı bilmiyorum ama sonunda nasıl gözükeceğiz hiç bilmiyorum. Ve buna başlayacak olmak beni çok heyecanlandırıyor aslında. Çünkü çok yeni bir şey. Ayrıyeten de Y K S sınavına büyük bir adım. Çünkü Y K S sınavının ilk oturumuna girsem şu anda çözebiliyor boyutta olmam gerekiyor. Ama T Y T'm tam mı? Hayır. E, tam olacak mı? İnşallah diyelim. E, dokuzuncu sınıftan çok fazla eksiğimin olması ve dokuzuncu sınıfta okula gidememiş olmak bana çok fazla eksik yön kazandırdı. Büyük ihtimalle size de o şekilde olmuştur. Çünkü yani okula gittiğinizde hocalarınızla birebir daha iyi anlıyorsunuz ve sınavlara, yani sınav olduğunda hepimiz daha fazla çalışmaya çalışıyoruz biliyorsunuz ki. Ama online eğitimde böyle bir şey yoktu. Bir kere sınava girdik ve onlar da zaten zor değildi. Gayet basitti ve hocaların hepsi performansı da yüz yüz verdi zaten. Ama bu dönem onuncu sınıfım yani güzel geçti. Hani şöyle bir şey var. Ben mesela atıyorum bir konunun her detayını hatırlamıyor olabilirim ama siz bana bir soru getirdiğinizde ben o soruyu ortalama bir şekilde hatırlarım. Çünkü ben o soruyu daha önceden çözmüşüm. Soru tiplerini öğrenmişim onuncu sınıfta. Ama dokuzda öyle bir şey olmadı. Özellikle dokuzuncu sınıf matematiği tamamıyla eksik olması beni çok üzüyor. <laughs> Özellikle üçgenler kısmının. Bugün biraz da üçgenlerle çalışmaya çalışacağız. Çünkü biliyorsunuz ki üçgenler olmadan hiçbir şey olmuyor. Her şeyin temeli üçgenler. on birinci sınıfta da çemberle alakalı bir geometrik bir şey daha göreceğiz büyük ihtimalle ve onun da temeli üçgenler. O yüzden üçgenler çok önemli. onuncu sınıfta çokgenler gördük. O oturdu mu? Hayır. Çünkü üçgenler oturmamıştı. Ve bu şekilde yani biraz biraz başlayalım. Acayip yoğun ve e, hızlı bir başlangıç olmayacak bu. Eğer ki videodan beklentiniz o şekilde sizi düşürmek için söylüyorum. Çünkü zaten yaz ayındayız. Yazın başlarında olduğumuz için ortalama neler yapmak istediğimi e, aslında sizlere göstermek istiyorum. Umarım ki çok çok keyifle izlersiniz. O zaman ilk işimiz olan paragraf çözmekle başlayalım. Paragrafı paragrafta hız soru bankasından çözeceğim. Hale Hoca'nın kitabı. E, bu yıl yani bu yaz içerisinde bu kitabı çözüp bitirmek istiyorum ve bu kitapla ilerlemek istiyorum. Benim hoşuma giden kısımlarını anlatmak istiyorum aslında. Burada ilk başta şu şekilde stratejik hareketler kısımları var. Bunlar yani aslında bir paragrafta konu anlatımı yoktur ama verilebilecek detaylar vardır ya da verilebilecek e, küçük stratejiler vardır ve e, bu kitapta size bunları veriyor. Yapmanız gereken şeyleri paragrafın ma- matematiği şeklinde anlatıyor. Zaten e, Hale Hoca'nın Paragrafın Matematiği adlı bir kitabı daha varmış. E, belki bu kitabı çözdükten sonra ona da bakarım diye düşünüyorum. Özellikle e, şu şekilde paragraf tiplerinden falan bahsetmesi benim hiç e, daha önceki paragraf kitaplarında çözdüğüm şeyler değildi ve E, gerçekten hani anlamadığınız, yani paragrafı bazı arkadaşlarım diyor hani nasıl anlamayabiliyorsun, ama e, Y K S'nin yani Ö S Y M'nin mantığında bir paragraf testi çöz-, çözünce e, zorlandığınızı hissediyorsunuz ki bu yılda T Y T sınavında aynı şekilde olmuş. E, insanlar sorunun sonuna gelince soruyu falan unutuyorlarmış. Yani bu büyük bir problem ve Türkçe'de, matematikte etkili bir ders. O yüzden de paragraf çok önemli. Ben bayağı beğendim ve e, bu yaz tamamıyla ilerleyebileceğimi düşündüğüm bir kaynak. Ayrıyeten de e, çözümleri de var. Yani aslında paragraf asla küçümsenecek bir şey değil. Bence her gün düzenli bir şekilde çözdüğünüzde çok ilerleyebilirsiniz ama düzenli bir şekilde çözmezseniz e, Ö S Y M'nin mantığındaki paragrafları çözemezsiniz. Yine aralarda bu şekilde e, strateji kısımları var. E, bunlar bence güzel yani. Çünkü soruyu okurken aklınıza geliyor. Gerçekten geliyor bunlar. Bunları da arada okuyacağım. Yani ne bir tamamıyla konu anlatımı ne de hiç konu anlatımsız bir kitap. Ee, size soruları da verdiği için şu şekilde şöyle göstereyim. Soruları da verdiği için e, sorulardan çıkarımı da yapabilirsiniz diye düşünüyorum. E, her gün bir yirmi test e, çözmeyi düşünüyorum. İlk başta bu strateji kısımlarını okuyacağım. E, ondan sonra da ilk testte on soru var. İkinci testte de büyük ihtimalle yok. İkinci testte de on üç soru varmış. Yani bu ilk iki testi çözüp yirmi üç soruyla bugünü kapatabiliriz diye düşünüyorum. O zaman ben hemen paragraf çözmekle başlıyorum.
Oh, did you think I'd lay down and die? You know not I. I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll stay alive. I've got all my life to live, and I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey, hey.
Evet, şimdi paragrafı bitirdim. yirmi üç tane soru çözeceğimi zaten söylemiştim. dört tane yanlışım çıktı. E, şuradaki ilk sayfadaki sorular var ya, bunlar hep dikkat eksikliğinden. Çünkü ne zaman, yani denemelerde de böyle oluyor, sınavlarda da böyle oluyor. Hep yanlış yaptığımda ilk sayfada oluyor. Yani genel olarak ilk beş soru içerisinde oluyor. Çünkü o ilk beş soru içerisinde genelde e, dikkatimi sağlayamamış oluyorum ve yanlış çıkıyor. Ve bunların da hepsi dikkat hatası gerçekten. Diğerlerinde de, diğer geri kalan iki soruda da hep arada kaldığım kaldık yani, yani mesela atıyorum E'yi işaretlemişim ama D'yi de düşünmüştüm. Yani hep arada kaldıklarım. Zaten Ö S Y M'nin de yapmak istediği aslında bu. Bizi de arada bırakıyorlar. Özellikle yani şimdi Twitter'da okudum ben bir sürü tweet ve herkes diyordu ki işte birbirini gösteren Spider-Man'leri gösterip diyorlardı işte bu kadar benziyordu falan. E, Türkçe şıkları. Ama hani ilk testi çözdüm ve soruları bence tamamıyla yani onuncu sınıfı bitirdiyseniz, hatta dokuzu bitirdiyseniz bile olabilir ya da on birden on ikiye geçiyorsanız da olabilir. Hepsinde olur. Gayet çözmeye uygun ve e, sorularını bayağı bir beğendim. E, şimdi ise beynimi uzun bir yerden sonra ilk defa bu kadar çok çalıştırdım. Biraz garip geldi ve e, video çekeceğim için bugün biraz hava kötü ve yağmurlu gibi, rüzgarlı gibi. Ama dün mesela çok güzeldi. Ondan önceki gün de çok güzeldi. Büyük ihtimalle yarın da çok güzel olacak.
Ama video çektiğim için bugün hava biraz kötü. O yüzden de ışığımı da açtım. Şimdi ise biraz <laughs> acıktım. Yani ders çalışmak, ders çalışmak beni acıktırıyor. O yüzden de e, kahve yapıp yanına belki bir şeyler koyup e, kitap okuyacağım. Dorian Gray'nin portresini okuyorum bu aralar ve çok güzel. E, yani T Y T ders çalışma günlüğüm ama hani gün içinde neler yaptığımı da göstermek istiyorum. Ondan sonra da ana dersimiz olan matematikle devam edeceğiz büyük ihtimalle. Ben şimdi hemen kahvemi yapıp geliyorum. Ondan sonra da Dorian Gray'nin portresini okumakla devam ederiz.
Asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Evet, selam tekrardan. Şimdi bugünün en zor <laughs> kısmına geldik. Yani zaten bu yazın hani T Y T çalışırken benim için en önemli olan kısım, ki bence herkes için öyle olmalı. Çünkü herkesin en net kaybettiği ve en zorlandığı kısımlardan biri olduğunu düşünüyorum. Tabii hani çoğunluk için konuşuyorum. Bazılarınızın matematiği kesinlikle çok iyidir. Benim de bazı arkadaşlarım var matematiği harika olan. Ama benim matematiğim gerçekten harika değil maalesef ki ve çok iyi yapabildiğim bir ders de değil. O yüzden de üzerine çok fazla gitmek istiyorum. Ee, bu yüzden de orijinal matematiği aldırmıştı hocamız bize. Ben bunu kaynak alışverişini gösteremedim büyük ihtimalle. Çünkü e, dönem ortasında aldık biz bunu. onuncu sınıf için almıştım. Bundan çözeceğim. E, çokgenlerden çözeceğim. E, on birinci sınıfta da yine orijinalden almayı düşünüyorum. Çünkü orijinal çok zor bir kaynak ama çok iyi bir kaynak. Yani İçinde o kadar kaliteli sorular var ki belki e, L G S zamanında hani Okyanus bize çok kaliteli geliyordu ya, hani yani kaliteli kitap olarak adlandırılıyordu en azından benim çevrem tarafından. Onun gibi bir kitap, bayağı kaliteli ve hoşuma giden de bir kitap aslında. O yüzden de bundan çözeceğim. İlk sayfaları <laughs> çok güzel çözüldü yani bazı kısımları acayip güzel çözdüm. Yani polinom kısımları falan, çünkü hocamız kontrol edecekti ve e, hem de sınavda da buna benzer sorular çıkacağını falan söylemişti. O zaman çözmüştüm. Çokgenler kısımlarından çözeceğim. Yani çokgenler şöyle bir bilgi notları kısmı da var. İçinde ondan sonrasında e, genelde kolay testler var. Şöyle ilk başta şu, şu şekilde başlıyor. Yani kolay test olduğunu buradan anlıyoruz. Sonrasında şöyle ilerliyor. Mavi testler ve bu mavi testler var ya, aklınızı başınızdan alıyor. <laughs> Gerçekten çok zorluyor insanı. E, ben şimdi buradan birkaç test çözmeye çalışacağım. Allah yardımcım olsun diyerekten başlıyorum. Hazır mısınız? Ben değilim.
Make a pretty woman your wife. So for my personal Point of view, get an ugly girl to marry you. If you wanna be happy for the rest of your life, never make a pretty woman your wife. So from my personal point of view, get an ugly girl to marry you. A pretty woman makes a husband
Bu soru nasıl D ya? Nasıl doksana doksan olabiliyor? Ha, okey.
break his heart. So if you make an ugly woman your wife, you'll
Yani çözüyorum da yapabildiklerimden sadece bir tanesi yanlış çıktı. Onu da anladım zaten. Ee, geriye üç tane boşum kalıyor. O ve üç tane o boş neden var yani? Hani konuyu ilk testinde bile üç tane boşu olan bir insan olarak çok iyi değil yani. Çok iyi değil zaten, bunu biliyorduk da nasıl çalışacağımı da tam olarak bilmiyorum ki. Yani gerçekten geometri benim başımın belası falan mı? Özellikle şu kaç kenarlıdır soruları var ya, beni bitiriyor. İki tane, üç tane boşum var. İki tanesi kaç kenarlıdır soruları. Şu soruyu da zaten çözemediğim için kendime sinir oldum. Hızlı çekimde o kısımları keseceğim büyük ihtimalle. Kendimi, kendime sinir oluyorum yani aslında.
you get an ugly girl to marry you. If you wanna be happy for the rest of your life, never make a pretty woman your wife. So from my personal point of view, get an ugly girl to marry.
Evet, şimdi matematik çalışmayı bitirdim. Allah'ıma çok şükürler olsun ki bugünkü matematiği atlatmış olduk. Ee, üçgenler ve problemler üzerine ilerlemeyi düşünüyorum. Bugün e, üçgenler üzerine ilerlemeye, yani dörtgenler üzerine ilerlemeye başladım. Zaten dörtgenleri e, çalışıyor olmam, üçgenleri çalışıyor olmamla aynı mantık zaten. E, dörtgende açıyla alakalı olan şeyleri çözebiliyorum ama kenar bağıntılarıyla alakalı olan şeyler şu anda biraz sallantıda. Umarım ki en yakın zamanda e, temelini iyice kurup iyi bir şekilde ilerletebilirim. Şimdi ise bugünün son görevi. E, İngilizce kursundan hocamızın verdiği şu şekilde bir metin vardı. Bunu okuyup bilmediğim kelimeleri not etmek, daha sonrasında şu arkaya özetini yazmak. Çünkü yani İngilizcemi güzel bir seviyeye çıkardım. Allah nazar değdirmesin gerçekten. E, iyi bir seviyeye çıkarttığımı düşünüyorum ve yaz tatilinde de bunu e, kaybetmek istemiyorum. Çünkü çıkardığınız seviyeyi daha sonrasında düşürdüğünüzde ona tekrardan çalışmak benim çok canım sıkıyor ve e, bunu yaşamak istemiyorum. O yüzden de İngilizcemi olabildiğince aynı seviyede elimden gelirse de eğer ki daha da yükseltmeye çalışmak istiyorum. Şu yazardan bir metin okuyacağız. Bu yazarı ben eskiden çok seviyordum. Yani bunun kitaplarını, bu yazarın kitaplarını bayağı okumuştum. E, şimdi de bu öyküsünü okuyacağım. E, bilmediğim kelimelerin de altını çizerek ilerlemeyi düşünüyorum. O zaman hemen başlayalım.
About no, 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 'cause it's too cold For you here and now.
Ay evet, bitti bugün de. Yani gerçekten çok şükür Allah'ıma. İngilizce metin okumak zaten beni acayip çok yoruyor gerçekten. İngilizce metin okumak ve yazmak gerçekten beni çok yoran şeyler. Geçen gün final sınavımız vardı kursta ve e, İngilizce metin okudum. Daha sonrasında üç yüz kelime, iki yüz elli kelime bir metin yazmam gerekiyordu. Onu yazdım falan, böyle sınavdan çıkınca yürüyemedim, böyle sallanıyordum. Ve bu şekilde bir ders çalışma günlüğünün sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki T Y T ders çalışma günlüklerinin devamının gelmesini istiyorsanız hem beğenmeyi, hem kanalıma abone olmayı, hem de yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, bu seriye devam etmeyi düşünüyorum ama sizin de hem izlemeniz, hem yorum yapmanız, hem de beğenmeniz benim için önemli bir şey. Çünkü ona göre daha fazla ağırlık verip vermeyeceğime karar verebilirim ancak. Ve bu şekilde videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer ki videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve video hakkında veya kanalım hakkında herhangi bir düşünceniz, öneriniz, fikriniz, yorumunuz varsa onu da aşağıda yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Ve ayrıca kanalımı ve videolarımı da arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok çok sevinirim ve çok çok da mutlu olurum. Umarım ki başka videoda tekrardan görüşürüz. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Bay bay.